Umay baksana. Baksana Umay'cığım. Çok değişik bir toprakla oynama, <laughs> kumla. Arkadaşlar size göstereceğiz. Hollanda'da yine değişik bir park gördük. Hadi hemen binelim. Koş.
Tamam, sen de bin.
Ben de bineceğim. Koş.
Anne tren yapalım.
Beraber kayacağız.
Tren yapalım.
Tamam tamam sen bin ama bura çok değişikmiş.
Evet.
Hadi tırman.
Uçarsa bu.
Düşmez düşmez, sağlam.
Tamam.
Çık sen, ondan sonra ben çıkacağım.
Anne.
Heh, efendim.
Çok korktum ben.
Şimdi böyle <laughs> korkma korkma. İlk defa böyle bir kaydırak gördük arkadaşlar.
Evet.
Ah, kafamı vurdum. Hollanda'nın her şeyi değişik. Kaydırakları da değişik.
Anne ben galiba çıkamayacağım. Kamerayı ben tutayım.
Hayır çık. Bak ben çıkıyorum, sen de çık. Döne döne çıkıyoruz. Aa Umay ben çıktım bile.
Tamam anne.
Gel gel.
Tamam dur.
Merdivenler arkadaşlar bir ters bir düz.
Evet.
Gel.
Geliyorum. Dur anne. Anne.
Çıktım buradan. Umay hadi.
Anne yok.
Çık oraya çık.
Korkmayın.
Korktun mu?
Evet.
Arkadaşlar Umay çıkamadı. İn o zaman sen.
Tamam iniyorum.
Sen in o zaman, ben madem ben çıkayım.
Anne sen kamerayı tutayım mı?
Hayır ben tutarım ama nereden çıkacağım yine? Allah Allah arkadaşlar. Çok değişik.
Anne buradayım bak.
Evet oradasın ama yukarıda bir merdiven daha varmış. Sen orada bekle beni.
Tamam.
Yukarıdaki merdivenden çıkacağım. Aa, karanlık, korkuyorum. Geliyorum. Geliyorum, bekle.
Mam.
Mam. <laughs> Geliyorum Umay.
Tamam anne.
Bekle, bağırma. Geliyorum. Arkadaşlar çok karanlık.
Evet.
Aa bir çocuk geldi. Merhaba. Hi.
What? What are you saying?
Aa, anlamıyor beni. Ne diyorsun diyor. Kayıyorum Umay. <laughs> Çok güzel Umay. Tavsiye ederim. Çok değişik. Karanlık içi ama bir çocuk daha kaydı. Arkadaşlar çok beğendim ama Umay korktu. Kayacaksın mı? Oh, çünkü içi birazcık karanlık arkadaşlar. Çok değişik. Ama çok beğendim. Hadi gidelim.